Merhaba arkadaşlar, Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün görmüş olduğunuz bu çanta sapımında yaparken, kemer yaparken ya da çanta yaparken kullanabileceğiniz, yapımı gayet kolay, tunus işi olarak yapmış olduğum bu modelin yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum inşallah. Evet arkadaşlarım, burada kar topunun şöyle proviskon olan ipini kullandım. Şimdi ise bunu makrome bir iple yapmak istiyorum ki hani çok güzel çantalarda yapabileceğinizi, makrome iple kullanabileceğinizi görmek, göstermek amaçlı. Öncelikle bu kalınlıktaki bir iş için arkadaşlarım şöyle 7 tane zincir çekiyoruz. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zinciri çektikten sonra bir miktar yükseliyorum, bakın üzerine alıyorum ve hemen içerisine giriş yapıyorum aynı yere. Tekrar üzerine alıyorum. Tekrar bir daha aynı yerden alıyorum. Hepsini bir çekiyorum şu şekilde, bir de zincir ile sabitliyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı şekilde diğer zincirin içerisine girip şöyle ikili bir fıstık yapıyorum arkadaşlar. Bu kenar olduğu için 3 yapmak istedim. Ve hemen devam ediyoruz ve ilk başlangıç olduğu için diğerlerini ikişer yapabiliriz. Bir aldık, tekrar bir tane daha alıyoruz ve şu şekilde başına toplayarak devam ediyoruz. Biraz tunus işi, biraz tığ işi bir çalışma olmuş oluyor. Çanta yapacağınız zaman büyük tunus işi şişlerini rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Bakın hemen giriş yapıyorum ve içerisinden çıkartıp şu şekilde diyorum arkadaşlar. Üzerine aldım. Tekrar bir daha alıyorum ve hepsini birlikte çekip bir zincir ile sabitliyorum. Evet, bu kadar bize yeterli olacaktır. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu. Şimdi bakın buradan bir tane zincir çektim ve diğerinin içerisinden geçiriyorum. Tekrar üzerine alıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Yani tunus işi örgüsü yapmış oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde.
İkinci sıraya geldiğimizde tekrar yükseliyoruz bir miktar, üzerine alıyoruz ve şöyle açın arkadaşlarım. Bakın şuradan giriş yapıyorum. Çıkartıyorum ilmeğimi. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı yere bir daha giriş yapıyorum ve çıkartıyorum. Şimdi bunların hepsini birlikte örüyorum bu şekilde ve üzerine alıyorum tekrardan. Bakın ikincisinin arasına, şuraya değil, şuraya yaparsanız daha böyle hasırımsı, daha güzel bir görüntü oluyor arkadaşlar. Şöyle yaptım ve çekiyorum içerisinden. Tekrar üzerine aldım. Diğerini araya gidiyorum. Oraya da aynı şekilde fıstığımı yapıyorum arkadaşlar. Tekrar üzerine alıyorum ve bakın buraya yapıyorum. Şimdi püf noktası, kenar, diğer kenarın püf noktası şöyle üzerine aldım. Bu hep sabit arkadaşlar. Bunun direkt üzerinden yapıyoruz ilmeğimizi. Şöyle buradan çıkartıp tığımıza toplayıp sonra bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bakın buradan bir tane çekmiş oldum. Hemen üzerine aldım ve şu şekilde ikisinin içinden geçirdim. Şöyle şu şekilde. Bakın böyle fıstık fıstık hasır gibi duran bir çalışmamız olmuş oluyor. Tekrar üzerine alıyorum. Bir diğer sırayı yapıyoruz. Üçüncü sırayı aldım, çektim, bir zincirle sabitledim. Tekrar üzerine aldım. Arayadan alıyorum. Bir zincir ile sabitliyorum. Biraz gevşek yaptım ben. Daha sıkı da yapabilirsiniz tabii ki de. Şöyle ben göstermek amaçlı şu şekilde bakın arkadaşlar. Son olarak bakın kenardan boşluktan alıyorum. Sonra bir de tam üzerinden, fıstığımızın tam içerisinden alıyoruz arkadaşlar ilmeğimizi ve onları da birlikte örüyoruz. Şimdi tekrar geri dönüyoruz ve bu şekilde modelimiz devam ediyor. Şöyle de bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Bakın çok güzel çantalar yapabilirsiniz bu çalışmadan. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.